Sultan Aşı Murat, çoğunlukla Hüdavendigar olarak bilinen, bin üç yüz altmış iki yılında Osmanlı tahtına çıktı. Babası Orhan Gazi'nin ardından tahta geçen Murat, Osmanlı İmparatorluğu'nun üçüncü padişahıydı. Onun hükümdarlığı, Osmanlı Devleti'nin küçük bir beylikten güçlü bir imparatorluğa dönüşümünde kritik bir rol oynadı. Murat, askeri dehası ve stratejik zekasıyla tanınırdı. Hükümdarlığı, gelişmekte olan küçük bir beyliği, güçlü bir imparatorluğa dönüştürdüğü için bir dönüm noktası oldu. Murat, Balkanlarda ve Anadolu'da birçok fetih gerçekleştirdi. Bu fetihler, Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını genişletti ve onu bölgesel bir güç haline getirdi. Murad'ın keskin askeri zekası ve hırsı, tarihi değiştiren bir dizi fethi beraberinde getirdi. Sırpsındığı Savaşı ve İkinci Kosova Savaşı gibi önemli zaferler kazandı. Bu zaferler, Osmanlı'nın Balkanlardaki hakimiyetini pekiştirdi ve Avrupa'da büyük bir etki yarattı. Kalıcı bir imparatorluğun temellerini atan, kurnaz bir stratejist ve yetenekli bir yöneticiydi. Murat, sadece askeri başarılarıyla değil, aynı zamanda devlet yönetimindeki reformlarıyla da tanınırdı. Merkezi otoriteyi güçlendirdi ve devletin idari yapısını yeniden düzenledi. Hükümdarlığı, trajik bir şekilde kısa kesilmiş olsa da, yüzyıllar sürecek Osmanlı genişlemesi ve hakimiyetinin sahnesini hazırladı. bin üç yüz seksen dokuz yılında, İkinci Kosova Savaşı'nda şehit düşen Murat, Osmanlı tarihinin en önemli figürlerinden biri olarak anılmaktadır. Onun mirası, Osmanlı İmparatorluğu'nun sonraki yüzyıllardaki başarısının temelini oluşturdu. Ancak Murat, Osmanlı hakimiyetini sağlamak için hiç vakit kaybetmedi. İlk seferleri, Balkanlarda stratejik noktaları ele geçirmeye odaklandı. bin üç yüz altmış dokuzda Murat, Edirne adını verdiği Adrianopolis'i fethederek, Osmanlıların Avrupa'daki ilk kalıcı varlığını sağladı. Cömert teslim koşulları sunan pragmatik yaklaşımı, hızlı bir genişlemeye olanak sağladı. Bu, yüzyıllar boyunca bölgeye hakim olacak geniş, çok kültürlü bir imparatorluğun temellerini attı. Osmanlıların Balkanlardaki artan varlığı, Sırp İmparatorluğunu alarma geçirdi. Osmanlılar, Balkanlarda hızla genişleyerek bölgedeki güç dengelerini değiştirmeye başlamıştı. Bu durum, Sırp İmparatorluğu'nun liderlerini endişelendirdi ve onları harekete geçmeye zorladı. Sırp, Bulgar ve Macar güçlerinden oluşan bir koalisyon, Osmanlılarla yüzleşmek için harekete geçti. Bu koalisyon, Osmanlıların ilerleyişini durdurmak ve Balkanlardaki hakimiyetlerini korumak amacıyla oluşturulmuştu.
Koalisyon ordusu, büyük bir kararlılıkla savaşa hazırlandı. İki güç, bin üç yüz yetmiş birde Çirmen Savaşı'nda çatıştı. Bu savaş, Balkanların geleceğini belirleyecek önemli bir dönüm noktasıydı. Osmanlı ordusu, üstün stratejileri ve savaş taktikleriyle dikkat çekti. Sayıca az olmasına rağmen, Tek Murad'ın kuvvetleri ezici bir zafer kazandı. Osmanlı askerleri, savaş meydanında büyük bir cesaret ve disiplin sergiledi. Bu zafer, Osmanlıların Balkanlardaki gücünü pekiştirdi. Bu, Sırp direnişini parçaladı ve daha fazla Osmanlı genişlemesinin yolunu açtı. Sırp İmparatorluğu'nun direnişi kırıldı ve Osmanlılar Balkanlarda daha da ileriye gitme fırsatı buldu. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun bölgedeki hakimiyetini sağlamlaştırdı. Savaş, Üçüncü Murad'ın müthiş bir askeri lider olarak ününü pekiştirdi. Üçüncü Murat, savaş alanındaki yetenekleri ve liderlik becerileriyle tanındı. Bu zafer, onun askeri dehasını ve stratejik zekasını ortaya koydu. Sırp tehdidi etkisiz hale getirilince, Murat gelecekteki fetihlere hazırlandı. Osmanlı İmparatorluğu, Balkanlardaki zaferlerinin ardından daha büyük hedeflere yöneldi. Üçüncü Murat, gelecekteki seferler için planlar yapmaya başladı ve Osmanlı ordusunu daha da güçlendirdi. Çirmen'den sonra, Üçüncü Murat, Balkanlar üzerindeki Osmanlı kontrolünü sağlamlaştırmaya odaklandı. Kilit görevlere Osmanlı yetkililerini yerleştirerek güçlü bir idari yapı kurdu. Balkanlarda Türk yerleşimini teşvik etmek, kontrolü daha da güçlendirdi. Üçüncü Murat, ekonomik refah ve istikrarı teşvik ederek altyapıya yatırım yaptı. Politikaları barışı teşvik ederek imparatorluğun kazanımlarını pekiştirmesine olanak sağladı. Bu dönüşüm, Güneydoğu Avrupa'da yüzyıllar sürecek Osmanlı hakimiyetinin temelini attı. bin üç yüz seksen dokuz Kosova Savaşı, Osmanlı tarihinde önemli bir an olarak duruyor. Bir Balkan Güçleri koalisyonu, Murad'ın ordusuna Kosova'da meydan okudu. Savaş acımasızdı, ancak Osmanlılar sonunda zaferi kazandı. Ancak, Sultan Üçüncü Murat kutlamalar arasında suikaste kurban gitti. Bu trajediye rağmen, savaş Balkanlar üzerindeki Osmanlı kontrolünü sağlamlaştırdı. Murad'ın zafer ve trajedi mirası, bölgenin kaderini yüzyıllar boyunca şekillendirdi. Sultan Üçüncü Murad'ın mirası savaş alanının ötesine uzanıyor. Güçlü bir Osmanlı devletinin temellerini atan, zeki bir yöneticiydi. Murat, iktidarı merkezileştirmek ve yönetimi kolaylaştırmak için reformlar gerçekleştirdi. Bir danışmanlar konseyi olan divanı kurdu ve Osmanlı ordusunu yeniden düzenledi. Devşirme sistemi, yetenekli genç Hristiyan erkek çocuklarını hizmete aldı. Bu reformlar, Osmanlı padişahlığını güçlü bir imparatorluğa dönüştürdü.
Kosova Savaşı, Sultan Birinci Murad'ın suikastı ile gölgelendi. Rivayetler farklılık gösterse de, zafer anında öldürüldü. Ölümü imparatorlukta şok dalgaları yarattı. Ancak oğlu İnci Bayezid hızla harekete geçti. Bayezid iktidarın sorunsuz bir şekilde devredilmesini sağlayarak kaosu önledi. Murad'ın ölümü, Osmanlı davası için bir şehit olarak imajını pekiştirdi. Fedakarlığı, gelecek nesil Osmanlı askerleri için bir savaş narası oldu. Sultan Üçüncü Murad'ın hükümdarlığı, Osmanlı tarihinde silinmez bir iz bıraktı. Askeri dehası, gelişmekte olan bir beyliği güçlü bir imparatorluğa dönüştürdü. Murad'ın fetihleri, imparatorluğun topraklarını genişletti ve merkezini batıya kaydırdı. Zaferleri, bölgede Osmanlı askeri üstünlüğünü sağladı. Askeri başarılarının ötesinde, yetenekli bir yönetici ve vizyoner bir liderdi. Reformları iktidarı merkezileştirdi ve fethedilen toprakları entegre ederek imparatorluğun büyük bir güç olarak ortaya çıkmasının zeminini hazırladı. Sultan I. Murad'ın bin üç yüz altmış ikiden bin üç yüz seksen dokuza kadar olan hükümdarlığı, Osmanlı İmparatorluğu için çok önemliydi. Bu dönemde Osmanlı Devleti'nin temelleri atıldı ve Murat, imparatorluğun sınırlarını genişletmek için büyük çaba sarf etti. Onun liderliği altında Osmanlılar Balkanlarda ve Doğu Akdeniz'de önemli zaferler kazandı. Yeni gelişmekte olan bir devleti, Doğu Akdeniz ve Balkanlara hakim olmaya hazır güçlü bir imparatorluğa dönüştürdü. Murat, askeri ve idari reformlarla Osmanlı Devleti'ni güçlendirdi. Onun döneminde Osmanlı ordusu daha düzenli ve disiplinli hale geldi. Mirası hem savaş alanı zaferlerine hem de kalıcı kurumlara dayanıyor. Murat, savaş meydanlarında gösterdiği cesaret ve stratejik dehasıyla tanındı. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin idari yapısını güçlendiren ve uzun süreli istikrar sağlayan kurumlar kurdu. Murat, Osmanlı ordusunu resmileştirdi, devşirme sistemini uyguladı ve idari mekanizmayı genişletti. Devşirme sistemi, Osmanlı ordusunun ve bürokrasisinin temel taşlarından biri haline geldi. Bu sistem, imparatorluğun farklı bölgelerinden genç erkeklerin toplanarak eğitilmesini ve Osmanlı hizmetine alınmasını sağladı. Kosova'daki zamansız ölümü, şehit imajını pekiştirdi. bin üç yüz seksen dokuz yılında Kosova Savaşı'nda hayatını kaybeden Murat, Osmanlı tarihinde önemli bir figür olarak anılmaya devam etti. Onun ölümü Osmanlılar için büyük bir kayıp olsa da, mirası ve bıraktığı etkiler uzun yıllar boyunca hissedildi. Murad'ın vizyonu ve kararlılığı, tarihin en güçlü imparatorluklarından birinin temelini attı. Onun liderliği, Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişinde kritik bir rol oynadı ve sonraki nesiller için bir ilham kaynağı oldu. Murad'ın dönemi, Osmanlı tarihinin en önemli ve etkileyici dönemlerinden biri olarak kabul edilir.